Şimdi şöyle bir dalga formumuz var arkadaşlar. Bir tane örneğimiz var, ona bakalım. Şöyle bir tane dalga formumuz var. Bakalım şu şekilde bu zamana göre değişen bir gerilim VT ve volt olarak verilsin. Bu da T zaman saniye cinsinden. Ve bu gerilimin sıfırdan önceki durumda bu şekilde seviyesinin sıfır olduğunu, sıfırdan delta T gibi bir seviyeye geldiği zaman bu şekilde rampa şeklinde hareket ettiğini, ki biz bunları görmüştük arkadaşlar. Kaynak çeşitlerinde, sinyal çeşitlerinde, devre analizinde biz bunları gösterdik. AC-DC konularını anlatırken, yani ilk kısımlarda. Buradaki seviyemiz de delta T. Şöyle delta T. Bunu bir yorumlayalım. Buradaki seviyede gerilimi de 1 volt. Biz bunun akımını da çizeceğiz arkadaşlar. Yani bu şekilde verilen bir gerilimde nasıl bir akım elde edilir? Bu kondansatörün gerilimi.
Bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz.
Şimdi kondansatörde akım elde edebilmek için gerilimin değişmesi gerekiyordu. Eğer gerilim değişmezse akım sıfırdı. Basitçe tabir ettiğimiz zaman bunu bu şekilde söylüyorduk. Bunu bize kim söylüyor? Hem formül söylüyor hem de DC'de biz nasıl açık kaynak olduğunu, açık devre olduğunu söyledik. 10 volt uyguladık DC. Plakalar dolduğu zaman açık devre demiştik. Yani DC olursa bu formüle göre de türevi 0 olacağı için, DC terimin türevi 0 olacağı için I'nin 0 olduğunu DC'de buradan da görüyorsunuz. İşte çok koldan, yani birçok koldan aslında bunu göstermiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bu gerilime bakalım arkadaşlar. Tabii bu tarz dalga şekillerini gördüğümüz zaman bizim bunu matematiksel olarak ifade edebilmemiz gerekiyor. Biz burada bir analiz yapacaksak, ki bir tane sorumuz olacak bu dersin sonunda. Yine bu tarz bir dalga şeklini hem akımını hem gerilimini hem gücünü hem enerjisini çizeceğiz. Bunu bir sezgisel olarak yorumlayalım şöyle baktığımız zaman. Burada sıfırdan önce eksi sonsuzdan sıfıra kadar gerilimin değişmediğini, bu bir, ve seviyesinin sıfır olduğunu görüyoruz. Bunu yorumladık. Buraya geldiğimiz zaman sıfırla delta t arasında rampa şeklinde ilerlediğini görüyoruz. T'ye bağlı bir şekilde ilerliyor. Lineer olarak ilerliyor. Rampa şeklinde. Burada bir gerilimde değişiklik var değil mi? Demek ki burada bir akım elde edeceğiz. Bunu şimdiden düşünebiliriz. Ve delta T'den sonra artık bu gerilimin 1 volta sabitlendiğini, kenetlendiğini görüyorsunuz. Gerilim değişmezse kondansatörün gerilimi o zaman değişmeyecek. Akımı da akmayacak. Aslında buradan baktığımız zaman kondansatörün Artık 1 voltluk bir potansiyel üzerinde tutacağını görüyoruz. Buradan baktığımız zaman sıfırdan başlıyor. Şarj oluyor değil mi? Artıyor çünkü. Şarj oluyor. 1 volta dolduğu zaman artık 1 voltu üzerinde tutuyor. Peki ne zaman akım akıyor bu kondansatörde? İşte buradaki değişim nedeniyle. Çünkü gerilimin değişimi olduğu zaman bir akım söz konusu. Peki biz de buna bakalım arkadaşlar. Önce ne yapacağız? Bunun üzerinden hemen işte burası değişiyor, buranın bir türevini alırsak falan şeklinde demeyelim de matematiksel olarak ifade edelim. Biz burada bu grafiği, bu dalga formunu nasıl ifade edebiliriz VT'yi? Gördüğünüz gibi 3 parça olarak düşünebiliriz. Eksi sonsuzla 0 arasında, 0 ile delta t arasında, delta t'den sonra. O zaman biz bunu sanki 3 tane şey olacak şekilde t küçük 0 olduğu durum için değerlendirelim. T küçük 0 iken gerilimin 0 olduğu zaten görülüyor. Peki 0 ile delta t arasındaki bir t için gerilimin ne olduğunu söyleyebiliriz. Burasındaki doğrunun denklemini yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu doğrunun denklemini arkadaşlar ilk başta eğim olarak düşünürsek bunun eğimi nedir? Eğim burada şu şekilde gösterirsek, M olarak gösterirsek eğim karşı bölü komşudan 1 bölü delta t. Bir kere onu yazalım. Şurada M eşittir 1 bölü delta t. Bu eğimi 1 bölü delta t oranında ilerliyor. Ancak bu doğrunun denklemini de yazmak istersek ne yapacağız arkadaşlar? Ben burada analitik geometri kurallarını uyguluyorum. Bu noktası 0'a 0'a 0, bu noktası da delta t'ye 1 noktaları. Yani 0'a 0 noktası olan ve delta t'ye 1 noktası olan bir doğru. Eğimini de bildiğime göre istediğim bir tanesini kullanabilirim arkadaşlar. Y eksi 0 bölü x eksi 0'dan y bölü x neye eşit olacak? Eğime eşit olacak. 1 bölü delta t. Buradan y'nin delta t çarpı x olduğunu ben görüyorum. Pardon. Yanlış yaptık. Şurayı yanlış söyledim arkadaşlar. Ben de diyorum niçin farklı bir şey gibi görünüyor. Y çarpı delta t eşittir x'e, y buradan nedir? X bölü delta t. Yani aslında 1 bölü delta t çarpı x. Tabi biz x ekseninde değil de t ekseninde çalıştığımız için bizim burada buna 1 bölü delta t çarpı t diyebiliriz. Yani t bölü delta t. Bu doğrumuz bu şekilde ilerliyor. Gerilimimiz t bölü delta t. Üçüncü olarak da t büyük delta t. Artık delta t'nin bu tarafına geçtiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi 1 volt sabit. Tamam. Şimdi şuraları siliyorum. Burayı elde etmek için bunları yaptık. Odak noktamızda bu yok.
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? IT akımını elde edeceğiz. IT akımını da önce matematiksel olarak elde edelim. Sonra da aynı bu şekilde grafiğini çizeriz. Matematiksel olarak ifadesinde ne yapacaktık? C çarpı dVC bölü dt. Yani bunun türevi 0. Önce şöyle yapalım. Ve bunun verilmiş mi? C olarak verilmiş. Yani verilmemiş herhangi bir seviye. O zaman C çarpı 0, 0 olarak buradan söylenebilir. T küçük 0 için. T 0 ile delta T arasındayken şu şekilde delta T. Bu durumda ne yapacağım? C çarpı bunun türevi. T'ye göre türevi nedir? 1 bölü delta T. O zaman C bölü delta T olacak benim akımım. Üçüncü olarak da 1'in türevi 0 olduğu için 0 olacak. Ne zaman? T büyük delta T durumunda. İşte gördüğünüz gibi akımın matematiksel ifadesini elde ettiğime göre burada gelip akımın zamana göre değişimini çizebilirim arkadaşlar. Şu şekilde T saniye ve burası I akım amper ve sıfırdan önce ve delta T'yi de burada gösterirsek biz akımımızda ne elde ettik? Sıfırdan önce akımın da sıfır olduğunu gördük. Şöyle yapalım. Ve 0 ile delta T arasında bu şekilde C bölü delta T şeklinde. Delta T burası olduğuna göre demek ki şurada C noktasına kadar ben rampa şeklinde ilerleyeceğim. Şu şekilde. Burada ne var? C var. Şöyle. Şurada C var. Gördüğünüz gibi eğim de zaten burada C bölü delta T olarak burayı yazdık. Tamam. Şimdi buradan sonra da 0 olarak devam ediyor. 0 olarak devam etmesi ne demek arkadaşlar? Benim pardon, burayı rampa şeklinde niçin yapıyorum? Yanlış oluyor arkadaşlar. Burası rampa olmayacak. C bölü delta T şeklinde bir akımım olacak. Öyle değil mi? Yani benim burada delta T varsa benim burada C şeklinde söylemem gerekiyor. Burada ki akımım C şeklinde olacak. Şöyle C olacak. Ondan sonra da burada akımım sıfırlandığını görüyorsunuz. Yani şöyle. Ondan sonra da sıfır zaten. Burası da zaten bu şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi burada benim akımımın sadece gerilimin değiştiği bir durumda elde edildiğini görüyorsunuz. Gerilim eğer değişiyorsa burada bir akım elde ediyorum. Gerilim değişmiyorsa akımım sıfır. Ve burada eğer ben bu delta T süresini biraz daha küçültürsem ne olur arkadaşlar? Mesela buradan akım için bakalım. Delta T süresini küçültürsem benim burada C bölü delta T oranım büyüyeceği için I akımım büyüyecek. Demek ki benim daha kısa zamanda Bu gerilimi uyguluyorsam eğer ben daha büyük bir akım elde edebiliyorum. Ve akımın bir anda pat diye değiştiğini görüyorsunuz kondansatörde. Öyle değil mi? Burada bakın akım geliyor geliyor belli bir zamana kadar bu seviyeyi koruyor. Ondan sonra pat diye sıfıra iniyor. Ancak gerilime baktığımız zaman burada gerilimin belli bir seviyeden sonra devam ettiğini görüyorsunuz. Peki gerilimi ben şöyle yapamaz mıydım hocam? Bunu biz çizdik. O nedenle böyle. Ben gelirim bu şekilde çizerim, böyle götürürüm. Bunu bu şekilde çizemez miyim? Burası yok. Böyle düşünemeyiz. Düşünemeyiz arkadaşlar. Niye düşünemeyiz? Şimdi zaman dediğimiz bir mefhum var yani ortada. Ben buradaki gerilimi, kondansatörün gerilimini anlık olarak sıfıra çekemem. Çünkü yük hareketi var orada. Orada birikmiş yükler var. O yükler zamanla boşalacaklar eğer ben bunları sıfıra çekmek istiyorsam. Bir anda boşalması demek bir anda sonsuz bir boşalma, sonsuz bir yük hareketi, yani sonsuz bir akım gerekir ki bu da sonsuz bir kuvvet anlamına gelir. Fiziken böyle bir şey mümkün değil. Yani birikmiş olan, plakalarda birikmiş olan yük var. Bunlar fiziken var olan şeyler. Bunlar bir hayal değil. O nedenle bunların zamanla deşarj olması gerekiyor. O nedenle benim gelip de bu turuncuyla gösterdiğim gibi kondansatörün gerilim grafiğinde artan bir gerilimi pat diye düşürmem mümkün değil. Zamanla değişecek bu. Çünkü zaten VT bölü DT dedik. DT zamanla değişme meselesi. Ancak bu şekilde zamanla artıp bir noktadan sonra sabit kalabilirdi. Zaten DC'de de o şekildeydi. 10 volta ulaştığı zaman sabit bir 10 voltu koruyordu. Peki akım niye pat diye düştü? Benim yük hareketlerim devam ediyordu, devam ediyordu, devam ediyordu. Burada bir akım var. Sabit bir şekilde yüklerim hareket ediyor. Plakaları doldurmaya başlıyor. Plakaları dolduğu zaman, kapasitörün kapasitesi dolduğu zaman ya da potansiyelin seviyesine, aşağıda uygulanan potansiyelin seviyesine ulaştığı zaman akım duruyor. Hemen açılıyor değil mi? Açık devre. O nedenle benim akımım bir anda yer değiştirebilir. Anlık değişebilir. Ancak gerilimi anlık değişemez arkadaşlar.
Buraya kadar geldiğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve değerli bulduysanız yorumlara bilimin yanındayım yazın. Böylece topluluğumuzun bir parçası olduğunuzu bilelim. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Elektroniği birlikte keşfetmeye devam edelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.